Atomlardan meydana gelen bir vücutla havadaki atomları soluyor, besinlerdeki atomları yiyor, suyun atomlarını içiyoruz. Gördüklerimiz ise gözümüzdeki atomlara ait elektronların fotonlarla çarpmasından başka bir şey değil. Peki dokunarak hissettikleriniz? Onlar da cildinizdeki atomların eşyalardaki atomları itmesinden ibaret. Elbette bugün birçok insan bedeninin ve evrenin, dünyanın, kısaca her şeyin atomlardan oluştuğunu bilmektedir. Ama belki de bugüne kadar atom ismini verdiğimiz varlığın nasıl bir sisteme sahip olduğunu düşünmemiştir. Bu noktada gördüğümüz tasarım Allah'ın ölüden diriyi yaratmasından başka bir şey değildir. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz?